Grup iki. Sosyal Medyanın Güvenli Kullanımı. Mentor Öğretmen Mehmet Akif Ersoy İmam Hatip Ortaokulu'ndan Gül Karagöl, Öğrenciler İstiklal Ortaokulu'ndan Sudenaz ve Beyzanur, Selçuklu Ortaokulu'ndan Yusuf, on dokuz Mayıs Ortaokulu'ndan Abdurrahman ve Kayra.
Herkese merhaba. Dijital Yerliler, Dijital Bilgelik Yolunda E twinning projemiz Ocak-Şubat ayı çalışma teması olan sosyal medya ile ilgili alt başlıkların ele alındığı podcast serimiz Sosyal Medyanın Güvenli Kullanımı bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız araştırmaların sonuçlarını sizlerle paylaşacağız. İsterseniz öncelikle kendimizi bir tanıtalım. Ben Sudenaz, İstiklal Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Bu bölümde sosyal medya platformlarında dikkat etmemiz gereken güvenlik önlemlerinden bahsedeceğiz. İnternet kullanımı sırasında arkamızda bıraktığımız izlere dijital ayak izi denir. Dijital ayak izi nedir? Peki dijital ayak izlerimizi silmek için neler yapmalıyız?
Merhaba Sudenaz, ben Beyza Nur, İstiklal Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Dijital ayak izlerimizi silmek için sosyal medyada gizlilik ayarlarımıza dikkat etmeliyiz. İsmimizi arama motorlarında aratmalı, paylaşmadan önce bir daha düşünmeliyiz. Kişisel verilerimizin değerinin farkında olmalıyız. Güçlü şifreler kullanmalıyız.
Gizlilik ayarları gerçekten çok önemli. Tüm sosyal medya siteleri görüntüleme izlemeyi belirli kitlelere sınırlama seçeneği sunar. Bu ayarları keşfetmek için zaman ayırarak farklı seçenekleri denemek ve kullanımda ustalaşmak size daha güvenli bir sosyal medya ortamı sağlar. Örneğin hem Facebook hem de Twitter belirli yayınları görmelerine izin verilen kişilerin özel listelerini oluşturmanıza olanak tanır. Gizlilik ayarlarını kullanırken daha iyi bir şekilde öğrenirseniz tüm gizlilik ayarlarının web siteleri arasında transfer edildiğini de fark edeceksiniz. Örneğin bazı Facebook kullanıcıları Facebook'ta özel olarak ayırdıkları fotoğrafların hala Google görsel aramada herkese açık şekilde dizine eklendiğini ve isimlerini arayarak bulunabileceğini bildirmişlerdir. Bu durumda görünmesini istemediğiniz içerikleri yayınlamamak en iyisi.
Paylaştığımız kişisel bilgilere çok dikkat etmeliyiz. Asla paylaşmamanız gereken bazı kişisel bilgiler vardır. Bunlar vatandaşlık numaranız gibi öğeleri içerir. Bulunduğunuz yeri etiketlemek eğlenceli görünebilir. Ancak arkadaşlarınızla gün içinde plajda olduğunuzu duyurmak da yabancılara evinizden uzakta olduğunu bildirmektedir.
Kötü niyetli insanların sizi bulunduğunuz yeri bilerek avantajlı bir konuma gelmelerini engellemeye çalışmalıyız.
Her uygulamaya erişim hakkı vermeyin. Akıllı cihazlarınıza herhangi bir mobil uygulama yükledikten sonra uygulamaya ilk, ilk erişim sağlamaya çalıştığınızda uygulamanın sizin çeşitli kişisel verinize erişmek istediği ile ilgili bir izin verme penceresiyle karşılaşırsınız. Bu genelde lokasyon kullanımı, kamera ve mikrofon erişim sağlamak ya da galerinizde yer alan fotoğraflara erişim sağlamak olur. Mümkün olduğunca bilmediğiniz ya da kullanmadığınız sosyal medya uygulamalarına erişim hakkı vermemeye çalışın ve, ve zaman zaman bu erişim izinlerinin kontrolünü sağlayın.
Umarım herkes için faydalı bir podcast olmuştur. Gerçekten hayatta güvenliğimiz nasıl dikkat ediyorsak sosyal medyada da güvenlik o kadar önemlidir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.